Crystal's smile captivated everyone.
I guess we met when we were about seventeen. Her spirit was just radiant and it affected people.
iki bin on yedinin yazında Harvey kasırgası Houston bölgesini kasıp kavururken kolluk kuvvetleri fırtına vurmadan hemen önce kaybolan Crystal McDowell'ı arıyorlardı. Crystal McDowell kimdi? Crystal McDowell bin dokuz yüz seksende Amerika'da dünyaya geldi. Erken yaşta ebeveynlerini kaybetti. Aslına bakarsanız ilk yılları tam bir trajediydi. on bir yaşına kadar yasaklı madde bağımlıları olan anne ve babasıyla beraber yaşadı. Henüz on bir yaşındayken ebeveynlerini kaybetti ve bu andan sonra bir yerden diğerine savrulup durdu. Onu amcası Jeff Walters ve diğer bazı aile üyeleri büyüttü. on üç yaşındayken bir adam tarafından kaçırıldı ve tavuk kümesinde istismara uğradı. Crystal adamın elinden kaçmayı başardı ve yeniden akrabalarının yanına verildi. yirmili yaşlarında ExpressJet'te çalışan azimli bir uçuş görevlisiydi. Hayatını Steve McDowell'la birleştirdi. Steve'i tanıyanlar onu büyük bir çocuk olarak tanımlıyorlardı. Çiftin iki evladı oldu. Crystal'ın teyzesi ilişkilerini şöyle anlatıyordu. Crystal'ın onunla tanıştığı günü hatırlıyorum. Steve'den çok fazla etkilenmişti. Hayallerinin erkeğini bulduğunu düşünüyordu. Crystal, işi sebebiyle ülke çapındaki jet sosyeteyle yakın bir ilişki içerisindeydi. Yetkililer onun evliliği süresince birçok erkek ve kadınla sevgili olduğunu öğrendiler. Zamanla evlilikleri çatırdamaya başladı ve on yıl evli kaldıktan sonra medeni bir şekilde anlaşmalı olarak boşandılar. Kaybolduğunda uçuş görevlisi değildi, bir emlakçıydı. İşinde başarılı, hayatı seven, evlatlarına karşı ilgili bir anneydi. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Ağustos iki bin on yedide Harvey kasırgası A B D'yi vurmadan sadece iki gün önce otuz yedi yaşındaki Crystal McDowell gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. yirmi beş Ağustos iki bin on yedide sabah saat yedi buçukta sevgilisi Paul Hargrave'in evinden ayrıldı ve aracına binip oradan uzaklaştı. Bu anlar güvenlik kameraları tarafından kaydedildi ve de Crystal'ın son görüntüleri oldu. Yetkililer onu ararken aniden Houston bölgesini kasıp kavuran bir doğa felaketiyle karşı karşıya kaldılar. Evleri ve iş yerlerini sular altında bıraktı. Bir evreden sonra kayıp şahıs soruşturması durma noktasına geldi. Bu sağanak rüzgar davanın ilerlemesine engel oldu. Ancak daha sonra davadaki önemli kanıtların korunmasında kritik bir rol oynayacaktı. Ekipler bu kayboluşun tarihi bir felakete denk gelmesinden ötürü zor durumdaydılar. Şerif yardımcısı ve acil durum müdahale ekipleri fırtınanın yaralarını sarmaya çalışırken özel bir ekip onun davasına odaklandı ve her bir ipucunu takip etmeye başladı. Bazı tanıklar ve önemli kanıtlar o günü gün yüzüne çıkardığında doğal felaketin bu kayboluşu etkilemediği anlaşıldı. Dedektif Cheryl Leek.
Tam bir yıkımdı. Yağmur bir an olsun durmadı. Vatandaşlar sellerle beraber adeta evlerinden akıp gitti. Bir ekip arkadaşımız bütün evini kaybetti. Yine de bir sonraki gün işine geldi. Bir an bile dinlenmeden Crystal'a dair bir iz aradı. Bu davada tek sorun hava durumu değildi. Derinlere inildikçe sorgulanması gereken insan sayısı artıyordu ve ekiplerin çok fazla zamanı yoktu. Crystal'ı tanıyan çok fazla insan vardı. on yıl uçuş görevlisiydi. Sonra emlakçı oldu. Ekiplerin kapısını çaldığı ilk isim on bir yaşından itibaren ona bakan amcası Jeff'ti. Jeff aynı zamanda onun kaybolduğunu bildiren ilk insanlardandı. Yetkililerin listesinde onunla romantik ilişkiler içerisinde olan bazı erkekler vardı. Biri eski eşi Steve'di. Steve, Crystal'ın kaybolduğu gün neredeydi? Tam olarak ne yapıyordu? Yetkililer bir zaman çizelgesi hazırlamak istiyorlardı. Ancak Steve'in o gün ne yaptığını belirleyemediler. Steve ise o gün sabah yedi sularında Crystal'dan bir mesaj aldığını aktardı. Şunlar yazıyordu. Yola çıktım. Suyunuz var mı? Burada çocuklarla beraber kalabilirim. Basit bir yağmur gibi görünüyor. Çok fazla etkileyeceğini sanmıyorum. İddiasına göre bunlar Crystal'ın son sözleriydi. Ona bu mesajları atmıştı. Bir anne haklı olarak evlatlarıyla beraber kalmak istiyordu. Steve de buna onay verdi. Ancak daha sonra nedense fikrini değiştirdi. Amca Jeff o gün saat dokuz buçuk civarında Crystal'ın eski eşi Steve'i aradığını ve ona çocuklarını alıp onları Dallas'a götürmeyi planladığını söylediğini ifade etti. Ekipler Steve'in kapısını çaldıklarında onun iyi bir adam olduğunu düşündüler. Steve'in son derece nazik, kibar ve işbirlikçi olduğunu söylüyorlardı. Bir belirsizlik hakimdi. Crystal'ın son günü hakkında birçok soru havada kalıyordu. Sadece bir şeylerin yanlış olduğunu biliyorlardı. Ama o neydi bunu bilmiyorlardı. Steve, Crystal'la aralarının iyi olduğunu, boşanmalarının onları etkilemediğini ifade etti. Yetkililer, Crystal'ın yeni aldığı ev tadilatlı olduğu için Steve ve çocuklarıyla aynı evde yaşadığını öğrendiler. Normalde aynı evde yaşıyorlardı. Evet, aynı evde yaşıyorlardı. Ancak o gün Crystal sevgilisinin yanında kalmıştı. Yetkililer sevgilisi Hargrave'in şüpheli davranışları olduğunu fark ettiler. Hargrave o gün Crystal'ın evinde olduğunu, onu en son duşa girerken gördüğünü, sonra giyinip evden ayrıldığını söyledi. Güvenlik kamerası görüntülerini bizzat polise verdi. Ancak öncesinde tuhaf bir eylemde bulundu. Görüntüleri yetkililere vermeden önce basına verdi. Yani yetkililer o görüntülere ulaşamadan önce zaten basın onları yayınlamıştı. Bunun sebebi neydi? Para mıydı yoksa başka bir şey mi? Paul Hargrave bir kuyumcuydu. Crystal'la yalnızca birkaç haftadır beraberdi. Ve amca Jeff'in anlattığına göre araları gayet iyiydi. Amca Jeff. Crystal ona aşık gibi görünüyordu. Mutlulardı. Kaybolmadan sadece iki gün önce Facebook'ta şöyle bir yazı paylaştı. Hayatım süresince hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Tanrım sana şükürler olsun.
Crystal ve Hargrave Avrupa'ya gitmeyi planlıyorlardı. Hatta bir sonraki ay için Belçika'ya uçak bileti almışlardı. Yetkililer Crystal'ın onu bir aile gezisine davet ettiğini öğrendiler. Ancak bir sorun vardı. Aynı geziye eski eşi Steve de gelecekti. Paul Hargrave. Crystal beni davet ettiğinde şaşırdım. Gitmeyi istiyordum ama eski eşi de orada olacaktı ve bu biraz tuhaftı. O yüzden bu teklifi reddettim. Crystal'ın iyi olduğunu umuyor ve dua ediyorum. Hargrave ulusal medyaya açıklamalar yaptı. Yetkililere her konuda yardımcı olacağını ifade etti. Hem Steve hem de Hargrave yalan makinesi testine girmeyi kabul etti. Ancak ne tuhaftır ki ikisi de başarısız oldu. Günler sonra soruşturma devam ederken bir kasırga daha çıktı. Yetkililer insan gücünün bir kısmını mecburen arama kurtarma çalışmalarına yönlendirdi. Hem şüpheli isimler hem de doğal afet yetkililerin etrafını bir kaos bulutuyla çevirdi. Hangi yöne gidecekleri konusunda anlaşamıyorlardı. Bir kısmı Hargrave'i şüpheli buldu. Diğer bir kısmı da onun kasırga sebebiyle öldüğünü düşünüyorlardı. Az sayıda polis memuruna göre ise de fail eski eşi Steve'di. Crystal kaybolduktan sadece üç gün sonra kuzeni Jade departmanı aradı ve onlara Crystal'ın aracını bulduğunu söyledi. Polisler hemen aracın olduğu yere doğru yola çıktı. Oraya vardıklarında şunu gördüler. Araba kilitli değildi. Anahtarları konsolun üzerinde duruyordu. Bu oldukça tuhaftı. Keşfedildiği yer Motel altıydı. İlk bakışta bu sahnelenmiş bir tiyatro oyunu gibiydi. Doğal durmuyordu. İçinde Crystal yoktu. Aracı bu alana bırakıp terk eden her kimse Harvey kasırgasını tahmin edemediğinden işleri eline yüzüne bulaştırmıştı. Sular yükseldi ve araç otoparktan çıkarılamaz hale geldi. Sonra araç oradan çekilip incelenmek üzere yerel bir laboratuvara götürüldüğünde sel suları sebebiyle herhangi bir inceleme yapılamadı. Crystal yüksek bir ihtimalle hayatta değildi. Kredi kartları, banka kartları kullanılmıyordu. Hareket yoktu. Cep telefonu nerede belli değildi. O yüzden ekipler artık onu bulmaktan ziyade failini bulmaya yoğunlaştılar. Eğer faili bulunursa o yol ekipleri zaten Crystal'a götürecekti. Sevgilisi Paul sorgu esnasında okları Steve McDowell'a yöneltti. Onun bir şeyler gizlediğini düşünüyordu. Amca Jeff de bir şüpheli olarak sorgulandı. Jeff bu duruma sitem etti. Jeff de Hargrave'i işaret etti. Ondan şüpheleniyordu. Amca Jeff Walters. Buraya neden geldiğimi bilmiyorum. Bu beni üzüyor. Hargrave'i pek sevdiğim söylenemez. Bana Hannibal'ı hatırlatıyor ve beni gerçekten korkutuyor. Crystal'ın teyzesi Cindy, Steve'in Crystal'ı çok sevdiğini söyledi. Steve tutkulu bir aşıktı. Ama bu pek sağlıklı bir sevgi değildi. Çünkü ne istese yapıyordu. Hiçbir şeye hayır dediğini duymadım. İlişkideki kadın Steve'di. Crystal ise evin erkeği gibiydi.
dört beş yıl önceye dönersek çift sanki cennet gibi bir hayat yaşıyordu. Steve dört yıl önce Crystal'ın doğum gününde ona skydiving atlayışı hediye etti. Ama dostça bir ayrılık yaşadıklarını söylese de bu pek doğru değildi. Çünkü Steve boşanmayı istemiyordu. Ayrılık kararı alındığında perişan oldu. Aileyi tanıyanlar Steve'i bencil bir karakter olarak tanımladılar. Manipülatif bir insandı. İstedikleri yapılmazsa öfke nöbetleri geçiriyordu. Crystal'ın yakın bir arkadaşı ekiplere önemli bilgiler verdi. Crystal, onunla evlendikten sadece bir yıl sonra boşanmak istedi. Ona bir dava açtığını biliyorum. Fakat Steve ona gözdağı verdiğinde bunu yapamadı. Ondan boşanamadı. Steve'in ona duygusal olarak şantaj yaptığını biliyorum. Crystal'a eğer benden boşanırsan, beni terk edersen kendimi öldürürüm demiş. O da bu sebepten Steve'e yıllarca tahammül etti. Ekipler çift boşandıktan kısa bir zaman sonra bazı olaylar yaşandığını öğrendiler. Boşanmalarından sadece bir hafta sonra Crystal polisleri aradı ve onlara Steve'in çocukları yanına alarak haber vermeden aniden kaybolduğunu söyledi. Steve bir iki günlüğüne çocukları almış ve daha sonra onları geri getirmemişti. Sonunda çocukları geri getirdi ve Crystal da onun hakkında herhangi bir suçlamada bulunmadı. Steve'in ilk eşinden olan kızı Krista yetkililere bazı önemli bilgiler verdi. Krista, babam ve Crystal birbirini zehirleyen bir tür sarmaşık gibiydi. Beraberken bir türlü mutlu olamıyorlardı. Babam onun kendisini aldattığını öğrendiğinde yıkıldı. Onu hala sevdiğini biliyordum. Hiçbir nedenden onu bırakamazdı. Aylar sonra boşanmanın en iyi karar olacağını söyledi ve sonra boşandılar. Herhalde babam hayatını düzene sokabileceğini düşündü. Yetkililerin de Steve'de gözlemlediği olağan dışı bazı eylemler vardı. Steve polis merkezine geldiğinde parmağında alyans olduğu hemen fark ediliyordu. Boşanmış olmasına karşın onu hala takıyordu. İddialara göre yakın bir zaman önce kızına Crystal'a yeniden evlenme teklif edeceğini söyledi. Bunu yapıp yapmadığı bilinmiyordu. Steve için onu kaybetmek aynı zamanda para kaybetmek demekti. Çünkü birçok giderini eşi karşılıyordu ve boşandıktan sonra ona finansal anlamda destek vermeyi kesti. Bunu artık yapamam Steve dedi ve kestirip attı. Steve'in tüm hayatı, tüm yaşam tarzı elinden kayıp gidiyordu. Crystal sevgilisi Hargrave'i belli bir zaman ondan gizledi. Teyzesine şöyle diyordu. Bunu asla Steve'e söyleme. Bilmesini istemiyorum. Eğer öğrenirse beni öldürür. Crystal'ın aracının bulunduğu otoparkın yakınlarındaki iş yerlerinin kamera görüntüleri incelendi ve önemli bir görüntü bulundu. Crystal kaybolduktan bir gün sonra sabah altı civarında aracı motelin otoparkına girerken kameralara yansıdı. Yani arabası kaybolduktan bir gün sonra buraya getirilmişti.
Sadece beş saat sonra Steve'in aracı yakınlardaki bir benzin istasyonuna geldi. Burada deposunu doldurmadı. Crystal'ın aracının hala orada olup olmadığını kontrol etmek için motelin otoparkına doğru yürüdü. Ayrıca o bölgenin yakınlarında yağmurda bisiklet süren kukuletalı bir şahsın görüntüleri vardı. Otoyolun karşısındaki bir Walmart'tan Steve'in profiline uyan bir erkeğin aynı sabah nakit ödeme yaparak bisiklet satın aldığı tespit edildi. Bu kanıtlar Steve'in bir numaralı şüpheli olduğunu ortaya çıkardı. Özetlemek gerekirse Steve, Crystal'ı kendi aracıyla bu otoparka getirdi ve onu orada bırakıp Walmart'a gitti. Walmart'tan bisiklet satın aldı ve sonra evine doğru yola çıktı. beş saat sonra aynı yere bu kez aracıyla geldi ve Crystal'ı koyduğu yere bakıp onun hala aynı yerde olduğunu teyit ettikten sonra bir kez daha orayı terk etti. Walmart'tan bisikletin yanı sıra içecek ve sigara da aldı. Peki ama Crystal'ı nereye götürdü? Aracı oradaydı. Ama Crystal ya da ona dair herhangi bir iz yoktu. Ekipler artık bu kayboluşta onun parmağı olduğunu biliyorlardı. Ancak Crystal henüz bulunamadığından Steve'i suçlamak için erkendi. Steve masum olduğunu iddia etmeye devam etti ve sonunda serbest kaldı. Evine, evlatlarının yanına geri döndü. Bir gün sonra Steve'in insanları intihar etmekle tehdit ettiği öğrenildiğinde çocukların onun yanında güvende olmadığı anlaşıldı. Bir dedektif onları oradan aldı ve koruma altına gönderdi. Steve'e eğer Crystal'ın yerini söylemezse bir daha evlatlarını göremeyeceği söylendi. Bu kırılma anı oldu. Steve bu geceyi evde geçirme koşuluyla bir sonraki gün polislere her şeyi itiraf edeceğini ifade etti. Yetkililer onun kendine zarar verme ihtimali olduğunu biliyorlardı. Ama yine de teklifini kabul ettiler. Steve o gece ilk eşinden olan kızına bir mesaj gönderdi ve ona şunları yazdı. İyi geceler kızım. Kardeşlerin bir zaman başka bir yerde yaşayacak. Ayarladığımız tarihten biraz daha erken gelme şansın var mı? Eğer erken gelmezsen beni bir süre göremeyebilirsin. Steve'in kızı o gece aniden yola koyuldu ve babasının yanına gitti. Steve'in kızı Krista. Hemen yola koyuldu. Kapıyı çaldım ve içeriye girdim. Bana eğer Crystal'ın yerini söylersem cezam daha az olacak dedi. Babama iyi de sen onun nerede olduğunu bilmiyorsun ki dedim. Yüzünü başka bir yöne çevirdi. Uzaklara baktı. O an onun yerini bildiğini anladım. Defalarca kez onu sen mi öldürdün dedim. Ama net bir yanıt vermedi. Sadece sana ne yaptığımı söyleyemem dedi. Ekipler geldi ve onu aldılar. Dizlerimin üzerine çöktüm ve ağladım.
Steve kendi isteğiyle polis merkezine geldi ve her şeyi itiraf etti. Steve McDowell, Crystal'ı incitmek istemedim. Onu seviyorum. Bana geri gelmesi için her şeyi yapardım. O sabah sevgilisinin yanından ayrılıp eve geldiğinde kavga ettik. Bütün gün dışarıdaydı ve çok sinirlenmişti. Bana beni sevmediğini söyledi. Çıldırdım. Arkası dönükken ona saldırdım ve onu boğdum. Bir süre hareket etmedi ve sonra öldü. Yüzünü bir çantayla örttüm. Bağladım, çöp torbalarına sardım ve kendi arabasının içerisine koydum. Saatler sonra yola koyuldum. O esnada iki çocuğum evde yalnız başına kaldı. Doğruca ormana gittim. Steve, Crystal'ı bıraktığı yeri yetkililere gösterdi. Issız, bulunması zor bir yerdi. Eğer itiraf etmemiş olsaydı muhtemelen Crystal hiçbir zaman bulunamazdı. Mahkeme günü savcılık, Steve'in eğer benim olmuyorsa kimsenin olamaz düşüncesiyle Crystal'a saldırdığını belirtti. Tanıklar dinlendi, kanıtlar gözden geçirildi. Beş gün sonra jüri üç saatlik bir müzakerenin ardından Steve'e elli yıl ceza verdi. yirmi beş yıl sonra şartlı tahliye hakkı olacak. Yani yetmiş iki yaşında. Crystal'ın çocukları tıpkı onun gibi ebeveynsiz kaldı. Onlara bütün bu olanları anlatabilmek zordu. Cindy teyze bu zorlu görevi üstlendi ve onlara şunları söyledi. O gün ikisinin de ellerini tuttum. Onlara sarıldım, annenizi bulduk. O şu an cennette. Ve babanız, babanız annenize kötü şeyler yaptığı için hapiste dedim. Madden yukarıya baktı ve tamam dedi. Bununla başa çıkabilirim. İki kardeş birbirine sarıldı ve sonra birbirlerini sevdiklerini söylediler. Velayetleri ise bir aile dostuna verildi. Artık yeni bir aileleri var. Çok daha mutlu, çok daha iyi olacakları bir aile. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.